Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Acer Nitro 5 oyuncu laptopunun 2022 versiyonuna göz atacağız. Ne gibi özelliklere sahip, oyunlardaki performansı nasıl? Gelin bunlara birlikte bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Acer Nitro 5 oyuncu laptopumuzu kutusundan çıkardık. Kutusunun içerisinde neler var diyecek olursanız da burada kendisiyle beraber 230 wattlık bir şarj adaptörüyle geliyor. Onun dışında herhangi bir şey bulunmuyor. Evet, Acer Nitro 5'in biliyorsunuz ki bu oyuncu laptopunun her yıl farklı versiyonları çıkıyor. Şu anda da yanımdaki model 2022 versiyonu, ancak siz satın almak istediğinizde birçok model koduna sahip Acer Nitro 5 ile karşılaşıyorsunuz. İşte hepsinde farklı işlemciler, farklı ekran kartı modelleriyle birlikte bir sürü konfigürasyona sahip. İşte burada da ben sizler için bu videoda yanımda olan Acer Nitro 5'in model kodunu da belirteyim. Burada Acer Nitro 5 AN515 58 75 RN model koduna sahip oyuncu laptopu şu anda inceleme konuğumuz. Ve şimdi gelin tasarımına doğru geçiş yapalım. Tasarıma baktığımızda da Acer Nitro 5'te burada sportif tasarım ögeleriyle birlikte hareketli çizgiler burada arka kapakta kendine yer bulurken ayrıca kendisine karşıdan baktığınızda da burada oldukça modern ve şık bir oyuncu laptopu görüyoruz. Ben şöyle bir etrafında neler var diye burada ilk önce laptopumuzun kapağından başlamak istiyorum. Burada kapağında hareketli çizgilerle burada gayet güzel bir arka görünüm sağlanmış. Kapağın üst tarafında Acer logosunu görüyoruz ve arkasından burada kapağına baktığımızda da buradaki hava çıkışlarındaki o sportif egzoz detayları biraz daha fütüristik bir görünüm sağlamış ve bu yüzden de bu tasarım anlamında sadelikten kurtarıyor, güzel bir görünüm haline gelmiş. Ön taraftan baktığımızda da burada ekranıyla başlamak istiyorum. Ekranında 15.6 inçlik IPS bir panel bizleri karşılıyor. Bu ekranımızın yan çerçeveleri ve üst çerçeveleri oldukça ince ve çerçevenin üst kısmında bizlere bir kamera karşılıyor. Yine burada alt tarafına doğru baktığımızda da çerçevenin sol alt köşesinde Full HD 144 Hz yazan bir etiketimiz bulunuyor. Bu da ekranın özelliklerinden bize ipucu veriyor. Ayrıca bir Acer logosunu burada görüyoruz. Yani genel olarak baktığımızda da ekranının ince çerçevelere sahip olması karşıdan baktığımızda daha fazla ekranın da görüntü görmemizi sağlıyor. Bu yüzden de 15.6 inç olmasına rağmen ince çerçevelerle birlikte biraz daha o geniş havaya kalanmış. Bunlara ek olarak alt tarafına doğru geçiş yaptığımızda kasasında burada üst tarafında bir hava girişlerini görüyoruz. Hava girişleri evet buradan havayı alıyor ancak Kendisinin çift fanlı soğutma sistemi sayesinde iç tarafta bulunan hepsini etrafındaki 4 hava çıkışından dışarı atabiliyor. Böylelikle soğutma sisteminde de büyük bir katkı sağlıyor. Hava sirkülasyonu buradan girip hem yan taraflarında hem de arkasındaki hava çıkışlarından rahat bir şekilde uzaklaştırılıyor. Klavye tarafında da Türkçe harf dizilimine sahip bir klavye görüyoruz. Büyük Enter tuşuna da sahip ve tüm kısa yollara buradan kolayca erişebiliyorsunuz. Ayrıca numpad'i de bulunuyor. Bu yüzden de normal bir klavye düzenine alışık olan kullanıcılar için buradaki her şeyin sağlanıyor olması kullanıcıların beğeneceği kısımlardan biri olacaktır. Ayrıca klavyesinin üzerinde bir adet N tuşu bulunuyor. Bu da ismindeki o Nitro Sense programına doğru geçiş yapmanızı da sağlıyor. Siz bu Nitro Sense uygulaması üzerinden klavyesinden bastığınızda direkt olarak açılıyor. Ve buradan işte siz fan kontrollerini, işte gerekli sıcaklıklarının, işte ne kadar RPM'de çalıştıklarını, CPU ve GPU'nun bilgilerini buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca işte Nitro Sense kısmından klavyesinin RGB aydınlatmasını da değiştirebiliyorsunuz. Klavyesinin RGB aydınlatmasından bahsetmişken de evet, klavyemiz RGB bir arka aydınlatmaya sahip. Burada hem kendisindeki siyah tuş takımının alt tarafındaki beyaz renklerle güzel bir kontrast sağlanmış ve ayrıyeten de bu beyaz kontrastla birlikte de kendisi o RGB aydınlatmayı daha iyi bir şekilde yansıtabiliyor. Bu yüzden de hem tuş aralıkları olarak yazması güzel hem de görünüm olarak da gayet şık duran bir klavyeye sahip. Ayrıca oyuncular için WASD gibi tuşlar sık kullandığı genelde harfler oluyor. Bu yüzden de bunlar için de etrafında yine beyaz çerçevelere sahip. Ayrıyeten bu çerçeveleri yine yön tuşlarında da görüyoruz. Yani bu yüzden oyuncu laptop olduğunu klavyesinde bile hissettiriyor. Ayrıyeten kasasının sol alt köşesinde Intel Core i7 ve Nvidia GeForce RTX etiketlerini, sağ alt köşesinde de Acer Nitro 5'in öne çıkan özellikleriyle alakalı bir çıkartma bulunuyor. Touchpad kısmına geçtiğimizde de evet, oyuncu laptopunda genelde çoğu kullanıcı harici bir fareyle kullanır, ancak çoğu böyle günlük kullanımlarda işte normal fareyi kullanmadığınız zamanlarda touchpad'i tercih ediyoruz. Touchpad kısmında da kullandığımda da burada ideal boyutlarda ve her yerinden rahat bir şekilde algılayan güzel ve pürüzsüz bir hareket anlamında da rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir touchpad sunulmuş. Bu yüzden touchpad kısmını da beğendim, ancak böyle bir oyuncu laptopu zaten kullanacak kişiler için de biraz daha buradaki kullanım daha az oluyor. Kullandığınız senaryolarda da gayet rahat bir şekilde touchpad ve klavyesi üzerinden siz tüm işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tasarımında biraz da portlarına geçiş yapmak istiyorum. Çünkü burada portlarında Acer Gerçekten çok zengin tutmuş Nitro 5'te. Yani burada baktığımızda bazı laptoplarda görmediğimiz ve artık yavaş yavaş çıkarılmaya başlayan Ethernet portunun bile yine Nitro 5'te burada görüyoruz. Ancak benim burada eleştireceğim kısımlarından biri tasarımında kalınlığı oldu. Fazla portu vermeye çalışırken, işte bunların hepsini yapmaya çalışırken ne oluyor? Biraz laptopu oralarında kalınlık anlamında yer ayrılması gerekiyor. Biraz daha tasarımında kibarlık isteyen kullanıcılar için, daha böyle zarif bir laptop arayan kullanıcılar için Acer Nitro 5 biraz kalın gelecektir. Yaklaşık 2.6 santimlik bir kalınlığa sahip. Bu yüzden de yani olduğu yerde yani sabit bir şekilde kullanacaksanız evet gayet güzel duruyor. Ancak hareketli bir şekilde gezdireceksiniz, o kalınlık biraz elinizle hissedebiliyorsunuz. Ancak işte getirmiş olduğu avantajlar da var, dezavantajlar da var. Kalınlığının getirmiş olduğu avantajlar birçok portu rahatça sığdırabiliyor markalar. Ancak getirdiği dezavantaj da görünüm olarak kalın bir hissiyat sağlıyor. Sağ tarafından başlamak istiyorum. Sağ tarafında 3.5 metrelik bir kulaklık jackı, USB tip A yuvası ve onun da yanında bir Ethernet portu bulunuyor. Zaten burada yine bir havalandırma çıkışımız mevcut. Arka tarafına doğru geçiş yaptığımızda arka tarafında bir adet güç girişi, onun yanında USB tip C yuvası, bu Thunderbolt destekli. Buradan siz görüntü aktarımı da yapabiliyorsunuz ve onun yanında da HDMI yuvası bulunuyor. Sağ tarafına doğru geçiş yaptığımızda da burada iki tane USB tip A yuvasına yer verilmiş. Yani gerçekten burada kullanışlık bakımından USB tip A yuvalarının bol olması, USB tip C Thunderbolt seçeneğinin olması ve ayrıyeten Ethernet portunun da sunuluyor olması benim beğendiğim kısımlar oldu. Çünkü bir oyuncu laptopunda bizler evet Wi-Fi'dan da internete bağlanabiliyorsunuz. Zaten çoğu marka artık Acer Nitro 5'te dahil Wi-Fi 6'yı destekleyen burada kablosuz ağ standartlarıyla geliyor. Ancak bu Wi-Fi ile birlikte oyuna girdiğinizde oyunlarda anlık delay'ler, işte droplar olabiliyor. Oyunlarda biraz daha sahne aralarındaki o giren droplar sizin oyun keyfinizi etkileyebiliyor. Bu da Wi-Fi'den kaynaklı bir hale geliyor. Bunun yerine kabloyla bir internete bağladığınızda Ethernet port üzerinden siz o dropların hiçbirini hissetmiyorsunuz. Hiçbiri gerçekleşmiyor. Oyunlarınızda delay olmadan anlık olarak sabit bir ping ile burada tüm oyun keyfinizi, eğer rekabetçi online bir oyun oynuyorsanız stabilizasyonu sağlıyorsunuz. Bu yüzden de ben genelde oyuncu laptoplarında Ethernet portu olduğunda daha böyle beğeniyorum. Bu yüzden de Acer Nitro 5'te de bunun olması beni sevindirdi açıkçası. Valorant gibi, League of Legends, Counter-Strike Global Offensive gibi rekabetçi oyunları oynarken o sabit ping olayı Ethernet portuyla bağladığımda benim tüm sorunlarımı çözmüş oluyordu. Ancak yani dilerseniz yine Wi-Fi üzerinden de internetinize bağlanıp yine sabit bir ping ancak bazı yerlere droplarla karşılaşarak oyun keyfi de yaşayabilirsiniz. Tasarımında burada alt tarafına doğru geçiş yaptığımızda da alt tarafında da kendisinin 2 wattlık hoparlörlerini görüyoruz. Bu 2 wattlık hoparlörleriyle gayet iyi bir ses deneyimi yaşatıyor Oldukça da büyük bir havalandırma çıkışı da alt tarafta kendisine yer bulmuş. Acer Nitro 5'in boyutlarına baktığımızda da 360.4 mm genişliğe, 271.1 mm uzunluğa ve 26.9 mm de kalınlığa sahip. Toplam ağırlığı ise 2,5 kilogram. Tasarımını genel olarak değerlendirecek olursam da artı ve eksi özellik bakımından ben tasarımında burada işte arka kapağındaki bu hareketli çizgiler, havalandırma çıkışlarındaki o sportif detaylar, ön taraftan baktığımızdaki klavyesindeki şık RGB aydınlatması gayet güzel duruyor. Tasarımını burada beğendim. Oldukça fazla zengin bir burada bizlere portlar da sunuluyor. Yani o yüzden rahat bir şekilde çoğu bağlantınızı kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Tasarımda eksi özellik olarak söyleyebileceğim şeylerden biri bana şahsen biraz kalın geldi tasarım olarak. Yani bu yüzden de hani 2,5 kilogram ağırlığıyla da birlikte taşınırlık anlamında da yani kucağınızda veya elinizde taşırken de gün içerisinde çok fazla hareket ettirirseniz sizleri biraz yorabilir. Ancak masanızda sabit bir şekilde kullanıyorsanız, işte bir masada sürekli sabit bir şekilde durup kullanacağınız bir oyuncu laptopu gibi düşünüyorsanız da bu şekilde sizlere hiçbir sıkıntı çıkarmayacaktır. Olduğu yere iyi bir şekilde oturabiliyor. Şimdi gelin Acer Nitro 5'in ekran detaylarına doğru geçiş yapalım. Evet, ekranımızda ne dedik? 15.6 inçlik IPS panel bir ekran ile geliyor. Bu ekranımızda 1920-1080'lik bir ekran çözünürlüğü sunulurken 144 Hz'de yenileme hızına sahip. Yani bakmış olduğumuzda renkler gayet canlı, net ve düzgün bir şekilde bizlere sunulabiliyor. Ve ayrıyeten de 144 Hz yenileme hızıyla birlikte siz akıcı bir oyun deneyimi ve günlük kullanımda yaşayabiliyorsunuz. Tabii ki de standart bir 60 Hz kullanıcısına göre de sizlerin hem oyunlardaki avantajınız burada sizlere katkı sağlıyor. Ayrıca gözünüzle baktığınızda da 60 Hz'den o 144 Hz'e geçişte de o farkı rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Akıcılık konusunda ve görüntünün performansı olarak ben bayağı memnun kaldım. Zaten burada da hem ekrandaki görmüş olduğum renkler de kaliteli olduğu için IPS panelle geliyor. Bu yüzden oyunlardaki oradaki işte mesela bir God of War oyunundaki o görmüş olduğunuz manzarada daha böyle oyunda daha çok seviyorsunuz. Yani örnek veriyorum, evet rekabetçi oyunlarda 144 Hz yenileme hızıyla birlikte daha yüksek FPS değerleri sağlayabildiği için o akıcılığı oyunlarda fark olarak rakiplerinize karşı avantaj olarak kullanabiliyorsunuz. Ancak başka single player oyunlarda God of War gibi bir oyunda da burada görmüş olduğunuz o aksiyon sahnelerinde veya oyunun çevresindeki manzaraya burayı baktığınızda da o canlı renklerle birlikte oyun zevkinizi biraz daha üst seviye taşıyabiliyor. Bunları ek olarak siz yalnızca bunda oyunda oynamıyorsunuz. Dizi film izlerken hatta eğitim hayatınızda bile kullanabileceğiniz diğer yan uygulamalarda, mühendislik uygulamaları olur, başka uygulamalarda bile 15.6 inçlik bu IPS panel ekranıyla tüm bu işlerinizi rahatlıkla Acer Nitro 5 üzerinden de gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki bu oyuncu laptopumuz Acer Nitro 5'in performansında buna neler eşlik ediyor? Nelere sahip? Gelin şimdi biraz da bunlardan bahsedelim.
Evet, bu tarafta Intel Core i7 12700H işlemcisiyle birlikte geliyor. Bu işlemcimiz 14 çekirdekli ve 20 thread. 6 tanesi performans çekirdekleri olarak geçerken 8 tanesi de verimlilik çekirdekleri olarak geçiyor. Performans çekirdekleri 4.70 GHz turbo frekansına sahip. Verimlilik çekirdekleri ise 3.50 GHz maksimum turbo frekansına sahip. Kendisinin dahili grafik birimi olarak da Intel Iris Xe ile geliyor. Bu da yine 1.4 GHz dinamik frekansına sahip. İşlemcimiz oyunlarda iyi bir performans verebilirken bunlara ek olarak yine Adobe gibi uygulamalarda, onlara ek olarak işte burada eğitim hayatınız içerisinde kullanabileceğiniz yan uygulamaları bile rahat bir şekilde yüksek performansla sizlere sunabiliyor. Harici grafik birimi olarak da Nvidia GeForce RTX 3060 ile birlikte geliyor. Bu ekran kartımızla birlikte RTX serisinden olduğu için DLSS ve Ray Tracing gibi teknolojileri de beraberinde görüyoruz ve oyunlardaki etkisini de yine siz bu özellikleri aktif ettiğinizde rahatlıkla gözünüzde de hissedebiliyorsunuz. Hem DLSS gibi teknolojiyi diğer oyunlarda aktifleştirdiğinizde o FPS değerindeki artışı yine burada kullanıcısını sevindiriyor. GDDR6 bellek tipindeki bu ekran kartımız 6 GB da belleğe sahip. Bunlara destek olarak da 16 GB DDR4 tipinde RAM ve 512 GB SSD ile birlikte geliyor. Yani siz yükleyeceğiniz ve oynayacağınız oyunlarda burada kurabileceğiniz uygulamalar için geniş bir alan da sağlanıyor. Ve ayrıca kendisinin burada performansında evet üst seviye özelliklerle birlikte geliyor. Yani içerisindeki işlemci, ekran kartı, buradaki vermiş olduğu performansları sizler de çok merak ediyorsunuzdur. Acer Nitro 5'in burada bizlerin yapmış olduğu testlerde ne gibi sonuçlar verdi? Oyunlardaki FPS değerleri nasıl? Gelin şimdi bunlara bir göz atalım. Hadi o zaman şimdi test zamanı. Testlerimize Crystal Disk Mark ile başlıyorum. Burada SSD'miz bizlere 6777 MB okuma ve 3895 MB yazma hızı sunuyor. Ardından Cinebench sonuçlarını incelediğimizde de burada tekli çekirdekte 1789 puan alırken çoklu çekirdekte 15.040 puanla ayrıldı. Yani zaten buradaki yapmış olduğum testlerdeki sıralamaya baktığımızda da kendisini en tepeye konumlandırabiliyor. Bu anlamda bu test sonucu beni bayağı bir şaşırttı ve hoşuma da gitti. 3D Mark testindeki sonucuna baktığımızda da burada 8345 puan aldığını görüyoruz. PC Mark testinde ise burada 4857 puan almayı başardı. Şimdi de gelin oyun testlerine geçelim. Oyun testlerimize Cyberpunk 2077 ile başlamak istiyorum. Yüksek ayarlarda DLSS Quality açık iken bizlere ortalama 58 FPS sonucunu verdi. Yani akıcı bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Ekran kartı sıcaklığı 60 ile 65 derece arasında gezinirken işlemcimizin sıcaklığı ise genelde 70 ila 75 derece arasında gezindiğini de gözlemledik. Bundan sonra God of War oyununa geçiş yaptığımızda da yine ayarları en yükseğe aldığımızda DLSS Quality açık iken bizlere 91 FPS'lik bir ortalama sonuç verdi.
İşlemcimizin sıcaklığına baktığımızda 80 ila 85 derece arasında gezinirken ekran kartımız ise genelde 70 ila 75 derece arasında gezindi. God of War gibi aksiyon sahnelerin yoğun olduğu bir oyunda böylesine yüksek bir FPS değeri almak bence kullanıcıları sevindirecektir. Çünkü hem akıcı bir oyun deneyimi yaşıyorsunuz hem de vermiş olduğu FPS ile sizlerin oyun deneyiminizi her zaman üst seviyede tutabiliyor. Birçok takipçimizin merak ettiği oyunlardan biri olan Valorant'ta ise ortalama 243 FPS aldık. Ve bu sonucu incelediğimizde de laptopumuzun ekranı 144 Hz yenileme hızı sunduğu için siz bu ekranla birlikte vermiş olduğu FPS'in nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. Yani hem akıcı bir oyun deneyimi yaşarken hem de yenileme hızınızın yüksek olması FPS değeriyle de desteklendiği için rakiplerinize karşı avantajlı sağlayabiliyorsunuz. Ekran kartı sıcaklığımız 55 dereceler civarındaydı. Yani oldukça düşük bir değer ve burada da işlemcimizin sıcaklığı ise 85 dereceler civarında olduğunu gördük. Son olarak da Counter Strike Global Offensive oyununda yine yüksek ayarlarda burada oyunumuzun ortalama 140 FPS'ler civarında olduğunu görüyoruz ve işlemcimizin sıcaklık olarak yaklaşık 80 derecelerde, ekran kartımızın ise yine bu oyunda da fazla kendini yormadığını, 55 derece civarında gezindiğini görüyoruz. Yani Counter Strike Global Offensive oyununda da almış olduğunuz yüksek FPS değeriyle rakiplerinize karşı her zaman birkaç adım daha önde olabileceksiniz. Oyunlardaki sonuçlarına ve testlerdeki puanlarına göre baktığımızda evet, genel olarak şöyle gelin bir toparlayalım. Burada ben performansına çok memnun kaldım. Yani Acer Nitro 5'in bu 2022 modelinde performansta üst seviyeye atlandığını görüyoruz. Yani vermiş olduğu performans oyunlardaki beni çok memnun etti. Hem buradaki akıcılık hem de görüntüsündeki almış olduğum bu 144 Hz yenileme hızıyla birlikte kendisi o FPS değerlerinin üzerine çıkabiliyor. Mesela Valorant gibi bir oyunda 144 Hz yenileme hızına sahip bir ekranla birlikte siz onun üzerinde bir FPS değeri alıyorsunuz. O akıcılığı oyunda fark olarak kullanabiliyorsunuz rakiplerinize karşı. Bu da ne yapıyor? Size oyunlarda avantaj sağlıyor. Bu yönleriyle bana hani oyunlardaki desteği anlamında Acer Nitro 5'i bayağı kullanışlı buldum. Benim kendi kullanmış olduğum başka işte Adobe gibi uygulamalarda rahat bir şekilde render aldı. Bunlarda donma takılma gibi bir soruna karşılaşmadım. Peki burada laptopumuz tüm bunları yaparken ısınma sorunu veya çok sesli mi çalışıyor gibi sorularınızı duyar gibiyim. Burada da şunu şöyle açıklayayım. Öncelikle Nitro Sense kısmından klavyenin üzerindeki bu N sembolünden de bu Nitro Sense kısmını açabiliyorsunuz. Buradan dilerseniz performans modunda yüksek hızda da çalıştırabiliyorsunuz. Sessiz modda da fanlarınızı döndürebiliyorsunuz. Ya da varsayılan kendisi sıcaklığına göre burada işlemcinin ve ekran kartının durumuna göre kendisine göre ayarlayabiliyor performansını. İçerisindeki çift fanlı soğutma sistemi sayesinde ve kendisindeki bolca verilmiş olan bu havalandırma çıkışlarıyla içerisinde soğutma hava sirkülasyonu iyi bir şekilde sağlanmış. Bunlara ek olarak da ısınma sorunu da ben klavyeden kullandım.
Oyunları oynarken, yani harici bir klavye takmadım. Kendi klavyesi üzerinde de burada parmaklarımı rahatsız edecek bir sıcaklıkta hissetmedim. Oldukça rahat bir şekilde oyunumu oynarken burada beni rahatsız etmeyecek bir fan sesi ve sıcaklık değerleriyle oldukça rahat bir şekilde oyun deneyimi de yaşayabildim. Sonuç olarak değerlendirdiğimizde de Acer Nitro 5'in 2022 modelinde çok farklı bir seviyeye atlanmış. Kullanılan donanımlarla birlikte performansı üst seviyeye çıkartılırken oyunlardaki vermiş olduğu buradaki FPS değerleri çok memnun etti. Ayrıca rekabetçi oyunlardaki yüksek FPS ile birlikte burada hani çoğu kullanıcının o FPS açlığını da giderecektir. Ayrıca burada siz sadece oyunlarda değil, diğer kullanabileceğiniz Adobe, mühendislik uygulamaları gibi başka uygulamalarda da rahatlıkla buradaki o işlevlerini kaldırabiliyor. Yani hiçbir şekilde donma takılma sorunu olmadan tüm hepsinin üstesinden gelebiliyor. Ayrıca tasarım anlamına baktığımızda da oldukça şık, modern ve sportif bir tasarıma da sahip. Yani bu yüzden tasarımına beğendim, performansına beğendim. Ekranındaki 144 Hz yenileme hızına sahip olması, 15.6 inç büyüklüğündeki bu ince çerçevelere sahip ekranıyla da rahat bir şekilde siz bakmış olduğunuz görüntüde o detayları kaçırmıyorsunuz. Bu yönleriyle beğendim. Çok fazla port seçeneğinin olması da Type-C, Thunderbolt'un bile bununla verilip ayrıyeten de Ethernet portu da sunulabiliyor olması beni açıkçası mutlu etti. Eğer siz de güçlü bir oyuncu laptopu arıyorsanız burada Acer Nitro 5'in 2022 modeli tam size hitap ediyor diyebilirim. Çünkü vermiş olduğu performans gerçekten burada kullanıcısını mutlu ediyor. Ve ayrıyeten de şurada bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Yine videonun başında da söylemiştim ancak sonunda da belirteyim. Satın alırken burada Acer Nitro 5'in birçok konfigürasyon olduğu için, yani mesela benim incelediğim model kodu farklı. Başka model koduna sahip konfigürasyonlar da oluyor. Bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum satın alırken ve incelerken. Bizim incelemiş olduğumuz model Acer Nitro 5 an515-58-75RN modeliydi. Bizim incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.